Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir arkadaş yazıyor diyor kızım, bilmiyorum bayandır erkektir belli etmiyor. Kızım diyor on bir yaşında e, adet geldi ona. E, oruç ferz oldu üzerine, biliyorum bunu ama sağlığı, sıhhatı çok güçsüzdür, zayıftır, takatsizdir, oruç olamıyor. Ne yapmamız lazım? Evet, adet buluğ alametidir. Alimler demişler. Bu dokuz yaşında da gelebilir. on iki yaşında, on üç bazen on dört, on beşe kadar sürebilir. Bu memleketin sıcak, soğuk, adet örfüne, e, yani de e, yapısına bağlıdır. Kadın adet olduğunda, erkek de buluğ çağına vardığında kalem onun üzerine ne yazar? Cereyan eder. Yazar onun üzerine. Vaciptir. Senin kızın on bir yaşında adet olmuşsa oruç olması onun üzerine vaciptir. Yapması lazım zamanında da. Ama durum senin dediğin gibi ise bu çocuk zayıftır. Doktorlar diyorlar bu çocuk oruç olsa mesela yırplanır, hastalanır, e, şey olur. Bu ne yapacak? E, bu çocuğu ilaç edeceksiniz tabi. İlaç ettiniz. Allah şifasını buldu, sıhhatine kavuştu. Ondan sonra bu günleri kaza edecektir. Çaresi yoktur. Çünkü vacip oruçtur üzerine. Eğer bu kız hiç iyi olmadı ve inşallah Allah şifasını verir, iyi de olur. Bu günleri de nur topu gibi de kaza eder inşallah. Hiçbir mahsuru da yoktur inşallah. Ama iyi olmadı. Böyle şeyler de olur. Yani şart değil bu bunun cevabı, bu fetvanın. Başka bir sorunun da cevabı. Böyle bir halette iyi olmadı. Bu halde öldü. Onun üzerine Allah indinde bir şey yoktur. Çünkü e, isteyerek oruç olmuyor, bir ibadeti terk etmiyor. Hastalıktan dolayı o hastalık da şifa bulunmuyor, bul, bulmuyor. Evet, ondan dolayı bir mahsuru yoktur inşallah. Eğer doktor sana dese bu hastalık bu kız da ölene kadar kalacaktır. Doktor da Müslüman, yok sıradan doktor. Ee, sağ, sağlam bir Müslüman, yani doktorlar bu konuda anlaşırlar, icma ederler. Sözleri hepsi yekpare olur, bir söz olur. Bu kadın, bu çocuk yani insan, erkek de olabilir bir hastalıktan dolayı hiç oruç olamaz bu. O zaman ne yapacaksın? Bu yaşlıların durumuna düşer. Müzmin hastalığa girer. O da her gün onun yerine bir fakiri doydurursunuz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.